Herkese merhaba. Bugün birlikte 7. sınıf Türkçe 2. dönem 1. yazılı 3. videosunu çekeceğiz. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. Evet, önce sorumu okuyorum. Metinden hareketle Romanov koyunu hakkında aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Önce bir şıklara göz atacağım. Ülkemizde aranan bir koyun türü olduğuna, koyunun özelliklerine, hangi fuarda hangi ülkelerde ödül aldığına, hangi iklimlere uyum sağlayabildiğine bakalım. Anavatanı Rusya olan Romanov koyunu kanaatkar bir ırk olup soğuk ve sıcak iklime uyum sağlamıştır. Bakın hangi iklimlere uyum sağlayabildiği tamam. Kısa, kuyruklu, değişik tonda renkli yapıya sahiptir. Çift katlı yapağı örtüsüne sahip olan Romanov ırkından yerleşik kıllar mevsime göre değişik özellikler göstererek mükemmel bir ısı izolasyonu sağlamaktadır. Maviye çalan şık ve zarif postuyla tanınmakla kalmayıp deri kalitesi bakımından büyük bir üne sahiptir. Romanov koyunu bu eşsiz ve yapağı özelliği ile Fransa ve İngiltere'de düzenlenen dericilik fuarında ödüller almıştır. Hangi fuarda hangi ülkelerde ödül aldığı var. Koyunun özelliklerine zaten değinmiş, rengine, kıl tipine, kuyruğuna, boyuna ama ülkemizde aranan bir koyun olduğunu söylemiyor. Cevabım A seçeneği olacaktır. Diğer soruma geçtim. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik fiil oluşumu bakımından diğerlerinden farklıdır? Oluşumu bakımından bakalım. Birleşik fiiller en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Oluşum bakımından üçe ayrılır. Kurallı birleşik fiiller, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, örneğin deyimler. Bakalım. Zannetmek, zan ve etmek. Bu nedir? Yardımcı fiille kurulan, başına y yazacağım. Bitirebilmişti, ebilmek. Ebilmek kurallı birleşik fiillere girer. Yeterlik fiilidir bir alt başlığı kurallı. Açılıverdi derken birdenbire açılıverdi tez zamanda. Tezlik fiilidir. Yine kurallı birleşik fiiller başlığına girer. Kala kaldılar. Bu da sürerlik fiilidir. Yani o şekilde kaldık, kala kaldık anlamında yine kurallı birleşik fiiline girer. Cevabı A seçeneği olacaktır. Diğer soruma geçtim. Aşağıdakilerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? Tenhalaşırdı, tenhalaşır idi aslında değil mi? Tenhalaşırdı, bir kalsın bakalım.
Mehmet Akif Ersoy edebiyatımızın en büyük şairlerinden idir. Yapılan gezi anketinde öğrencilerin çoğu İstanbul'u tercih etmiş, et imiş diyemiyorsunuz. Bakın zaten cevap çıktı. Gördüğümüz kuş nesli tükenme tehlikesi altında olduğu için koruma altında imiş. Bakın yine. Bu fiil olmadığı için yüklem olmuş. Nasılmış ek fiiliyle? Ek fiildir. Şairlerinden de yine fiil olmamıştır. Fiil yerine ek fiil kullanılarak fiil ki peki alamayacağı için fiil olmadığı için ek fiil kullanarak yine yüklem yapılmış. Tenhalaşır idi. Bu da birleşik zamanlı. Zaten ek fiilin iki tane görevi vardı. Fiillere gelip onları bileşik zamanlı yapmak, isimlere gelip onları yüklem yapmak. Cevabım C seçeneği. Evet, fiil kipleri aşağıdaki gibi ikiye ayrılır. 1. Haber kipleri, 2. Dilek kipleri. Buna göre hangisinde fiil farklı bir kiple çekimlenmiştir? Haber kipleri eylemin yapılma zamanını bildirir. Dilek kipleri eyleme dilek, şart, istek, emir, gereklilik anlamı katan kiplerdir. Bakalım. Kaçırmışlar. Geçmiş zaman nedir bu? Haber kipi, başına H yazayım. Arkadaşlarınla yarışmayı bırakıp kendi çizgini yükseltmelisin. Meli malı gereklilik kipidir. Direkt şey yazayım hatta. Dileğin D'sini yapalım. Büyütüyorsun derken şimdiki zaman yine haber kipi. Geliştirir derken geliştirmek, burada geniş zaman yine haber kipi. Cevabım B seçeneği olacaktır. Bir diğer soruma geçtim. Buna göre hangi cümlede yapılan yazım yanlışının nedeni yanlış belirtilmiştir? Bakalım. Birinci cümle. Türk ulusunun bağımsızlığını ve egemenliğini temsil eden en önemli değerlerin başında İstiklal Marşı gelmektedir. Türk ulusunun, milletinin yani bir kalsın bakalım. 12 Mart 1921'de kabul edilen İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınmıştır. Tarihlerin yazımı. Bakalım burada Mart'ın M'si büyük olacak. Bu doğru. Nedeni doğru belirtilmiş. İstiklal Marşı Türk milletinin bağımsızlık destanının anlatılmasının yanı sıra hakka, yurda ve dine bağlılığı dile getirmektedir. Burada büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlış yapılmış. Doğru. Milletin M'si büyük olmalı diyeceğiz. Doğru. İstiklal Marşı'nın kabulü bir takım olaylar neticesinde gerçekleşmiştir. Burada bitişik yazılan kelime, bitişik yazılan bileşik kelimelerin yazımıyla ilgili. Evet, bir takım burada bileşik yazımaydı. Bu da doğru. Zaten başta demiştik, cevabımız A seçeneği olacak. Burada nun ekini ayırmaması gerekirdi. Büyük harfin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yok. Diğer soruma geçtim. Buna göre yarışmayı hangi öğrenci kazanmış olabilir? Bakalım.
Türkçe öğretmeni Ayhan Bey bir grup öğrenciyi amaç sonuç, neden sonuç, koşul sonuç, karşılaştırma cümleleri ile ilgili yarışma düzenlemiştir. Yarışmada öğrencilere yöneltilen cümleler ve öğrencilerin cümlelere verdiği cevaplar aşağıdaki tabloda belirtilmiştir. Bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır. Koşul, Göksu doğru söylemiş. Her bitki bir hastalığı tedavi etmek için büyür. Yani bir amacı vardır. Göksu bunu da doğru söylemiş. En büyük mutluluk başka insanı mutlu etmektir. En büyük mutluluğun bu olduğunu söylüyor. En büyük mutluluk başka insanı mutlu etmektir. Yani diğer mutluluklarla bu mutluluğu karşılaştırıyor. En büyüğü budur diyor. Doğru. Doğru olanı yap çünkü doğru olan budur derken de neden doğru olanı yapayım? Çünkü doğru olan budur şeklinde. Burada bir yanlışlık var. Hani bir neden sonuç yok. Göksu'yu eledim. Okan, bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır. Neden demiş burada. Burada hayır, koşul olması lazım. Okan'ı zaten eledim. Okan, Göksu gitti. Zeynep koşul demiş. Doğru. Her bitki bir hastalığı tedavi etmek bunu demiş. Burada yanlışlık yapmış. Batuhan'a bakalım. Koşul Batuhan doğru. Amaç dedik doğru. Burada en büyük mutluluk başka insanı mutlu etmektir. Bu yanlış. Doğru olanı yap çünkü doğru olan budur derken burada bir karşılaştırma yok ama hani doğru olanı yapmanın nedeni burada en uyumlusu Göksu oluyor. Şu şekilde düşünebileceğiz burada. Doğru olanı yapmanın nedeni doğru olan budur. Yani mantıklı bir neden değil, açıklaması verilmeyen bir neden ama yine de kabul edilebilir. Çünkü diğerlerine baktığımız zaman hiçbiri zaten uymuyor. Burada bu şekilde düşünmemizi istemişler. Cevabımız Göksu olmalı. Tabii ki böyle soruları çözerken herkesi değerlendireceksiniz. Ona göre bir cevap vereceksiniz. Evet, buna göre metinde boş bırakılan ayraçları sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Virgülün, noktanın, soru işaretinin, üç noktanın işlevi de verilmiş. Bakalım, biz kendimiz olacağız. Yaşamda kötümserlere mi yoksa iyimserlere mi daha çok gereksinim duyarız? Soru işareti. Hepsi zaten soru işaretiyle başlıyor, doğru. Bence kötümserlere. Nokta. Çünkü kötümserler her türlü durumun, virgül, olayın, bakın 3 nokta demiş. Yanlış var. Burada bence kötümserlere duyarız diyor. 3 nokta koymasına gerek yok. Bunlar gitti. Sonra virgül koyacak. İnsanın kötümserliğe sürükleyecek özelliklerini bulup çıkaramadığı ustadırlar doğrusu derken de burada evet 3 nokta koyabilir ama nokta da koyabilir. Bakalım hangisi daha mantıklı. Yukarıdaki işaretlere bakarsanız eğer 3 nokta tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur.
Bence kötümserlere dedikten sonra buraya 3 nokta koyabilir. Yani 3 noktayı buraya bir yere 3 nokta koyacaksak bence kötümserlere, yani aslında demek istiyor ki bence kötümserlere gereksinim duyarız. Cümleyi tamamlamamış yukarıya bakarsanız. Bu şekilde nokta da koyabilirsiniz ama 3 nokta daha uygun olacaktır. Burada devrik bir cümle var. Ustadırlar yüklemi. Sonra da nokta koyarım. Yani sıralama soru işareti. 3 nokta. Şöyle yapalım. Virgül ve nokta olacak. Yani bu da hangi seçenek oluyor? A seçeneği mi oluyor? Bir dakika. Soru işareti 3 nokta virgül dedik. B seçeneği oluyormuş. Cevabım B seçeneği olacaktır. Diğer soruma geçtim. Yukarıdaki cümlelerden hangi ikisi anlam olarak birbirine en yakındır bakalım. Yapabilirler çünkü yapabileceklerini düşünüyorlar. Başarı her gün tekrarlanan küçük çabalar toplamıdır. Hayatta başarılı olmanın sırrı sadece başarısız insanlar tarafından bilinir. Bir gecede gelen başarının ardında aslında en az 15 yıl bulunduğunu unutmayın derken, yani başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır. Bakalım. Evet, bununla bu uyumlu oluyor değil mi? Bir gecede gelen başarının ardında aslında en az 15 yıl vardır. Çünkü başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır diyebilirsiniz. Cevabım B seçeneği olacak. Diğer soruma geçtim. Buna göre aşağıda verilen atasözlerinden hangisinde karşıt kelimeler kullanılmamıştır? Anlam olarak birbiriyle karşıt çağrışımlar uyandıran kelimelere karşıt anlamlı kelimeler denir. Karşıt anlamlı kelimeler iki ayrı kelimeden oluşur. İyiliği iyilik her kişinin kârı, kötülüğü iyilik er kişinin kötülük iyilik. Bakın zıttır. Akıl olmayınca başta ne kuru da biter ne yaşta. Kuru ve yaş yine zıttır. Danışan dağları aşmış, danışmayan yolları şaşmış. Burada yok bakın. Danışan danışmayan sadece birbirinin olumsuzudur. Dost bin ise azdır, düşman bir ise çoktur. Dost düşman yine zıt. Cevabım C seçeneği olmalı. Evet, bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamına gerçek anlam, gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlara mecaz anlam denir. Bakalım. Mecazsa M, gerçekse G yazılmıştır. Hangisinde yanlış verilmiş bakıyoruz. Sıkıntıdan patladık derken gerçekten patlamıyorlar. Mecaz, doğru. Çok soğuk, soğuk, onunla bir türlü iletişim kuramıyorum derken buradaki soğuk bir hava değil, insan, yani mecaz onun için doğru. Kuru odunlar derken odunlar kuru olabilir, gerçek anlam yine doğru. Sınıfa girmek için kapıyı zorlayınca kapının kolu elimde kaldı derken burada kapının kolu yani aslında yan anlam, o da gerçek anlama girer. Bu gerçek olmalı, mecaz olmamalı. Burada bir yanlışlık yapılmış. Cevabım Denizli olacaktır.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.